Herkese merhabalar. Biliyorum ki birçoğunuz internetten para kazanmak istiyorsunuz ve bunlar için türlü türlü uygulamalar deniyorsunuz. Ama bugün bu videomuzda artık bu uygulama sayesinde internette para kazanabileceğiz. Çok güvenilir bir uygulama. Zaten şimdi detaylarından bahsedeceğim. Bu uygulamanın ismini videonun yani biraz sonrasında vereceğim. Şimdi vermeyeceğim. Biraz sonra vereceğim uygulamanın ismini. O yüzden izlemeye devam edin. Şimdi gençler uygulamaya hemen bahsetmeye başlayalım. Laf fazla uzatmadan burada gördüğünüz gibi özel oyun teklifleri, daha fazla tekrar reklam engelleyici özel anketlerden para kazanabiliyorsunuz. Kripto para ele geçirebiliyorsunuz. YouTube izleyin ve ödüller kazanın diyor. Oradan da para kazanabiliyorsunuz. Şimdi dostlar şöyle. Bu Denizbank. Denizbank'a kolay ve müşteri olun diyor. Yani kolayca müşteri oluyorsunuz Denizbank'a. Zaten Denizbank bildiğiniz üzere Türkiye'de bir banka, yani bilmeyen yoktur. Üye oluyorsunuz ve size toplamda 207 720 bin milyon şey <laughs> konuşamadım. 2 milyon 720 bin veriyor. Oyun parası veriyor. Bunu topladığınız zaman ise toplamda 7 milyon oyun puanı topladığınız zaman size 7 dolar yapıyor. Yani bu da 130 TL yapıyor. Papara'da PayPal'dan çekebiliyorsunuz paranızı ama bazı arkadaşlar şey diyor ki işte bu uygulamada Türkiye'ye para ödeme yok. Var arkadaşlar. Burada Bitcoin ve Ethereum üzerinden ödeme alabiliyorsunuz. Eğer bir Bitcoin hesabınız yoksa herhangi bir Türk borsasına veya yabancı borsadan BTC Türk vesaire bir borsa hesabı oluşturun gençler. Daha sonrasında oradan da paranızı borsaya çekin, Bitcoin hesabınızı çekin, oradan da banka hesabınıza çekebilirsiniz. Eğer yaşınız falan küçükse de yani babanız, annenizin adına bir borsada hesap oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yani çok güvenilir bu uygulama. Şöyle söyleyeyim dostlar. Yani mobil Denizbank şeyi bankası buraya şey veriyor, yani görev veriyor, yani o kadar güvenilir bu uygulama. Mesela bak Tosla var burada. Tosla da zaten Akbank'a bağlı bir hizmet. Buraya indiğimiz bak Petrol Ofisi, yani çok güvenilir. Bak Akbank sigorta varmış. Yani ne kadar da güvenilir olduğunu buradan da görebiliyorsunuz. Derken Akbank'ın kendi uygulaması da var. Kendinizi direkt yani bildiğiniz Akbank uygulaması, yani Akbank şirketi buraya şey veriyor. Hani bak BTC Türk de çıktı. Laf, az önce diyordum. Buradan da hesap oluşturabilirsiniz. Hatta BTC Türk'te buradan görev yaparak 247 bin oyun puanı alırsınız. Buradan hesabınızı oluşturun borsadan. Yani buradan da puanınızı alın ve gidin buradan paranızı çekin banka hesabınıza. Akbank'ta hesabı da açın hatta. Denizbank hesabı da açın. Oradan da banka hesabınızı çekin. Burada türlü türlü şeyler var. YouTube izleyin diyor. Bu farklı bir uygulaması. Yine aynı bir site. tv2.com diyor. Burada gördüğünüz gibi çeşitli çeşitli uygulamalar yaparak görevler yaparak para kazanabiliyorsunuz. Neyse dostlar, uygulamanın ismini de vereyim ben.
Şöyle çıkayım. Gerçek nakit para kazanın eğer derseniz, yazarsanız çıkacaktır. Eğer orada çıkmazsa yanına TV2 GmbH yazın. Çıkacaktır. Uygulama bu. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi güvenilir bir uygulama. 5 milyon indirmesi var ve toplamda 1 milyon tane yorum almış, değerlendirme almış. Yani çok yüksek bir oran bu. O yüzden gayet güvenilirdir dostlar. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.